Elimizin üstünde jop tuttum. Kavradım. Niye? Bileğime geçirmiyorum. Bileğimi koparabilir. Güzelce tuttum. İyice kavradım. Evet. Gel bu tarafa doğru arkadaşlar. Evet. Jopu arkadaşlar sessiz oluyoruz. beş noktaya vuruyoruz. beş noktaya jop vuruşu yapıyoruz. bir. Kalça içi. Düz vuruş. iki. Kalça dışı. Yan vuruş. Ya da çapraz. üç. Kaldır. dört. Kolun bilezik kısmı. beş. Hazır. Diğer ismiyle kolun aşı kısmı. Vururken ne yapıyoruz? İki vuruş yapıyoruz. Ya düz ya da çapraz. Düz vurursak ne oluyor? Çok kuvvetli oluyor. Daha fazla acı veriyoruz insana. Çapraz vurursak daha az. Daha az etki yapıyor. Evet arkadaşlar. Geçebilirsin. Bir de arkadaşlar gel karşıma. Jopu iki yerde daha kullanıyoruz. Bunun dışında. Nerede? Şahısları ileri doğru itmek için. Şu şekil. Sol ayak ileride. Anladınız mı arkadaşlar? Alın ön sıra bir jop al. Ön sıra jop olanlar var, varsa versin ön sıraya jopu. Ön sıraya jop ver. Şu benim gibi tut. Jopu bu şekil tut. Tuttun mu? Ne yaptık? Elimizden geçirdik şu şekil. Evet. Tuttuk mu şu şekil? Tut. Tut. Evet, jopu tut şu şekil. İlk önce jopu tut. Şu şekil tut. Heh. Geçir bir eline. Şöyle. Evet. Evet arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Sağ, sağdaki sağa, soldaki sola. Sola adam o şekilde tutsun. Fark etmez. Evet. Gelin arkadaşlar. beş altı kişi buraya gelsin. Evet. Evet. Arkada destek olun. Evet. Gel biraz bu tarafa gel. Evet. Tut tut. Elinle tutsana. Çok. Bu şekil. Sol ayak ileride. Evet. Beraber. Evet beraber. Geri. Marş. Vur. İleri doğru vur. Topu vur. Vur. İleri doğru. Gel. Topa bak bana. Gel. Al. Vur. Tamam. Geriye dön. Hadi hadi marş. Arkadaşlar burada zincir olmadığımız için istediğimiz şekilde yürüyebilmemiz için adımımızı herkesin aynı anda atması gerekiyor. Evet. Bana bak. Gel karşıma grup gelsin. Gel dört kişi gelsin. Gel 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 biraz daha gel. Orada dur. Bak. Arkadaşlar sol ayak ileride.
Şu şekil. Elimle ittiriyorum. Bak. Sol ayak nerede? Herkes aynı anda mı? Birisi böyle, birisi böyle değil. Herkes aynı anda. Gelin arkadaşlar bu tarafa. Gel ön tarafa. Hakan çekme. Gel. Gel buraya. Toplan. dört beş kişi toplan. Gel arkadaşlar. Gel. Gel. Şurada toplan. Evet. Gir araya. Evet. Kaldır jopunu. Evet. Gel. Aynı anda. Geri. Bas. Çok güzel. Aferin. Aferin. Devam et. Aferin. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Yeter. Dur. Dur. Çok güzel arkadaşlar. Fazla güzel oldu. Geriye dön. Aferin. Çok güzel oldu. Hadi yarın bas. Evet arkadaşlar. Gerçekten hareketi güzel yaptınız. Evet. Geç. Evet arkadaşlar. Herkes şeyini alsın, kalkanını alsın. Biraz dinlendirelim arkadaşlar. Diğerleri dinlendi, bunlar şey. Evet arkadaşlar. Yoklarınızı indirin. Çıkar kalkan. Hakan biraz sonra çatı yapacağız. Çatı görüntü var. Evet çıkart arkadaşlar. Çıkar çıkar. Çıkar her şeyini çıkar.